Merhabalar sayın ve değerli dinleyenler. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nahl'de Meharip ve Gatafan kabileleriyle savaştı. Düşman Müslümanların bir gafletini görünce Gavres bin Haris denilen biri gelip kılıcı ile Resulullah'ın başında dikilerek "Seni benden kim kurtarabilir?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Allah" diye cevap verince kılıç elinden düştü. Bu sefer kılıcı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eline alarak "Şimdi seni benden kim kurtarabilir?" buyurdu. Gavres "Esirinim, kıyma" diye yalvardı. Hazreti Peygamber "Allah'tan başka tanrı olmadığına şehadet eder misin?" dedi. "Hayır, fakat seninle savaşmayacağıma ve seninle savaşanlara da yardım etmeyeceğime söz veriyorum" diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gavres bin Haris'i serbest bıraktı. Gavres arkadaşlarının yanına varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının bulunduğu mahalle giderek "İnsanların en hayırlısının yanından geldim" dedi ve sonra da korku namazını anlattı. Değerli dinleyenler, bu hadis-i şerif Beyhaki'de, Bidaye'de yer alıyor. Bu hadisle bağlantılı olması sebebiyle korku namazı hakkında bir mütemmim malumat sunmak gerekiyor. Korku namazı yani salat-ı havf. Resulullah ve ashabının savaşta 5 vakit namazı kılış tarzıdır. Bu namaz Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikredilmektedir. Nisa suresi 102. ayet. Sen onların içinde bulunarak namazı kıldırdığın zaman onlardan bir kısmı seninle beraber namaza dursun ve silahları yanlarında bulunsun. Bunlar secde ettikten sonra namazı henüz kılmayan diğer bir kısım gelsin, seninle birlikte namazını kılsın. İhtiyatlı bulunsunlar ve silah ile mühimmatını yanında bulundursun.
Kafirler sizin silah ve eşyanızdan gaflet etmenizi isterler ki birdenbire üzerlerinize bir arada çullansınlar. Yağmurdan dolayı güçlüğe uğradığınız yahut hastalıktan muzdarip olduğunuz takdirde silahlarınızı çıkarmanızda vebal yoktur. Fakat son derece ihtiyatlı davranın. Muhakkak ki Allah kafirlere rüsva edici bir azap hazırlamıştır. Evet, bu hadis-i şerif uzunca bir metne sahip. Konuşmamın ortasında tekrar etmekte zorlanacağım. Baştan sona okumak gerekecek çünkü. Ama bu hadis-i şerif dolayısıyla öğrendiğimiz husus bence çok tayin edici bir özelliğe sahip. Neyi tayin edici bir özelliğe sahip? Bizim İslam itikadı konusunda nasıl bir zihni çerçeve sahibi olmamız bakımından tayin edici. Peki İslam anlayışı zaten böyle işte İslam'ın şartı, imanın şartı, bunları Kur'an-ı Kerim ayetlerini, hadis-i şerifleri okuyup öğrenerek edindiğimiz bir zihni çerçeve değil mi İslam? İslami zihni çerçeve. Elbette öyle. Zaten hadis-i şeriflere eğilmemizin sebebi bu. Fakat binlerce yıl, yani en azından 1000 yılı aşkın bir zamandan beri ehli kitapla Müslümanlar iç içe yaşadıkları için Yahudilerin ve Hristiyanların din anlayışından büyük ölçüde etkilenmişler. Hele bugün geldiğimiz yerde bu etki anlatıldığı zaman inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Kültürümüz içinde işte İsrailiyattan falan söz edilir. Bunun yanı sıra gerek antik çağın felsefi metinlerinden, gerekse Batı kültürünün bina edilmesi sırasında Hristiyan kaynakların yarattığı etki bakımından din kavramı sanki Yahudi, Hristiyan ve İslam aleminde üç aşağı beş yukarı birbirine yakın özelliklerle oluşmuş bir kavram gibi algılanır çoğu kez. Bu ayrımı yapmamız lazım. Yani önce İslami bir tavrın nasıl bir temelden yükseldiğini fark etmemiz lazım. Biraz önce okuduğum hadis-i şerif metninde olay içinde ancak anlayabildiğimiz bir sonuç var. Resulullah insanların en hayırlısının yanından geldim diyor. Bu insanların en hayırlısı dediği kimse ve bu vasfı kazanmasına sebep olan olayı hatırlayalım bakalım. Önce bir fırsat yakaladığı için Allah Resulü'nü öldürebilecek bir konumda Gavres Bin Haris seni benden kim kurtarabilir diyor. Yani gerçekten o sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldürebilir. Fakat Resulullah Allah beni kurtarır cevabını verdiği zaman bundan pekala Resulullah'ın canına kastedebilecek olan adam çok etkileniyor ve kılıç elinden düşüyor. Yani canına kastedebilecek derecede sıkıştırdığı bir kimsenin seni kim kurtarabilir dediği zaman itikadına bu derece sadık kalışı adamı çok etkiliyor. Daha doğrusu inanç karşısında bu derece etkilenebilecek bir insan tipiyle karşı karşıyayız. Yani inanmaya büyük bir alan tanıyan bir kişi. O kişi ki hemen bir adım sonra elinden düşen kılıcı Resulullah alıyor ve bu sefer diyor ona, şimdi seni benden kim kurtarabilir? O da beni Allah kurtarır demiyor tabii. Ne diyor? Esirinim kıyma diye yalvarıyor. Yani eğer sen beni öldürmemeye karar verirsen öldürmezsin. Ama öldürmeye karar vermişsen öldürürsün. Halbuki bir adım önce Resulullah silah tehdidi altındaydı ve aynı tutumu göstermedi. Yani Resulullah'ı öldürüp öldürmeme iradesinin kılıcı elinde bulunduran kişide olmadığını açıklıkla ortaya koyan Hazreti Peygamber bu tavrıyla adamı etkiledi. Ama adam Müslüman olmadığı için ve netice itibariyle bütün kainattaki fiillerin yaratıcısı olarak Allah'ı bilmediği için doğrudan doğruya Resulullah'a yalvarıyor.
Ve Resulullah'ın ona din teklifi, Allah'tan başka tanrı olmadığına şehadet eder misin sorusu karşısında da boyun eğmiyor. Ama ona bir insan olarak canını bağışlaması karşılığında bir ahit öneriyor. Diyor ki seninle savaşmayacağım ve seninle savaşanlara da yardım etmeyeceğim. Bu konuda söz veriyorum diyor. Ve bu tavrı dolayısıyla da serbest kalmayı başarıyor. Şimdi bu hadis-i şerif bizi elbette derinden derine düşündürüyor. İnsanların en hayırlısının yanından geldim diyor Resulullah. Bu insan gene bu metinden öğrendiğimize göre Müslüman olmayı reddediyor. Ama Müslümanların Allah'a olan yakınlığını tanımayı başarabilecek bir zihni zenginliğe sahip bir adam. Yani bir bakıma insanların en hayırlısı olmak, iman alanının neyi kapsadığını fark etmekle alakalı bir şey. Yani bir insan Allah'tan başka hiçbir şeye güvenmiyor. Bunu fark etme yetisi insanların en hayırlısı olmaya yetiyor. Yani insanın bizzat kendisinin Allah'tan başka hiçbir güvenmemesi elbette esastır. Bu en tabi durumdur. Ama bizim insanların en hayırlısı dediğimiz kişi, insanın Allah'tan başka hiçbir şeye güvenmediği bir alanın bulunduğunu tasdik etmesi dolayısıyla bu hayırlı, yani iyi olma vasfını kazanabiliyor. Buradan şu noktaya doğru seyretmemiz yerinde olur diye düşünüyorum. İslamiyet bir körü körüne inanç, daha doğrusu bir kendini kandırma hadisesi olarak anlaşılmamalıdır. Eğer Allah Resulü insanların en hayırlısı olarak Allah'tan başka hiçbir şeye güvenmeyen bir insanın karşısında gerileyen kişiyi gösterdiyse, İslamiyet'te insanın derece kazanmasının bir eleştirel zihin yetisiyle birebir alakalı olduğunu anlayabiliriz. Yani İman kazanılan bir şey. İman insanın kalbinin belli bir aydınlığa kavuşması sürecinin adı. Bu aydınlık da öyle insanın kavrayış kapasitesinden bağımsız bir aydınlık değil. Yani insanın imana müteallik meseleleri derece derece ve basamak basamak kavruyor olması lazım. İşte Müslüman olmadığı halde insanların en hayırlısı olma imtiyazını bu adam Gavres bin Haris elde edebilmiş. Kılıç tehdidi altında dahi Müslüman olmamış ama kılıç tehdidi altında dahi insani değer konusunda bir tercih imkanını kullanmakta ısrar etmiş. Bu sanıyorum ki bizim itikadi anlamda ne kadar üst düzeyde bir zihni donanımla yola çıktığımızı yeterince gösterir. Zaten İslam'daki bu sağlam temel yüzünden Müslüman yaklaşım, İslamiyet'e mahsus anlayış çizgisi biraz önce konuşmamın bir yerinde bahsettiğim gibi tüm gerek ehli kitaptan gerekse antik kültürün felsefi metinlerinden derinden derine etkilenilmesine rağmen İslami bir seçme alanının günümüze kadar devam etmesi bence bu zihni kapasiteyle, zihni üstünlükle, zihni çerçevenin sağlamlığıyla alakalı bir şeydir.
Şu anda İsmet Özel'le 40 Hadisi dinliyorsunuz.
Bütün bu söylediklerimin nereden gelip nereye ulaştığını netlikle kavrayabilmek için bu hadis-i şerifin metnini tekrarlayarak konuşmamıza son verelim. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nahl'de, bu Nahl Necd'de bir yermiş, Meharip ve Gatafan kabileleriyle savaştı. Düşman Müslümanların bir gafletini görünce Gavres bin Haris denilen biri gelip kılıcı ile Resulullah'ın başına dikilerek "Seni benden kim kurtarabilir?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Allah" diye cevap verince kılıç elinden düştü. Bu sefer kılıcı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eline alarak "Şimdi seni benden kim kurtarabilir?" diye buyurdu. Gavres "Esirinim, kıyma" diye yalvardı. Hazreti Peygamber "Allah'tan başka tanrı olmadığına şehadet eder misin?" dedi.
"Hayır, fakat seninle savaşmayacağımı ve seninle savaşanlara da yardım etmeyeceğime söz veriyorum" diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah Gavres bin Haris'i serbest bıraktı. Gavres arkadaşlarının yanına varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının bulunduğu mahalle giderek "İnsanların en hayırlısının yanından geldim" dedi ve sonra da korku namazını anlattı. Korku namazı dediğimiz şey, yani salat-ı havf, Resulullah ve ashabının savaşta 5 vakit namazı kılış tarzıdır. Bu namaz Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikredilmektedir. Sen onların içinde bulunarak namazı kıldırdığın zaman onlardan bir kısmı seninle beraber namaza dursun ve silahları yanlarında bulunsun. Bunlar secde ettikten sonra namazı henüz kılmayan diğer bir kısım gelsin, seninle birlikte namazı kılsın. İhtiyatlı bulunsunlar ve silah ile mühimmatı yanında bulundursun. Kafirler sizin silah ve eşyanızdan gaflet etmenizi isterler ki birdenbire üzerlerinize bir arada çullansınlar. Yağmurdan dolayı güçlüğe uğradığınız yahut hastalıktan muzdarip olduğunuz takdirde silahlarınızı çıkarmanızda vebal yoktur. Fakat son derece ihtiyatlı davranın. Muhakkak ki Allah kafirlere rüsva edici bir azap hazırlamıştır. Nisa suresi 102. ayet. Efendim, dilimin döndüğü kadar bence itikadi çerçeve bakımından pek mühim. Hatta benim kanaatime göre daha da mühimi olmayan bir hususu anlatmaya çalıştım. Hadis-i şeriften yararlanmayı becerip beceremediğimi tam olarak kestiremiyorum ama insanların en hayırlısının yanından geldim hadis-i şerifinin bize bugün İslami davranışlarımız bakımından çok öğretici olacağını düşünüyorum. Bu kadar. Hoşça kalın.
40 Hadis. İsmet Özel.